Aralık 15. Yani mesaj okuduğum zaman duygulandım. Abi diye başlıyor. Beni de Survivor'a alır mısın? En büyük hayalim. Keşke bu mesajımı görebilseydin.
10 kişi falandık. Erzak azdı. Herkesin tabağına koydu tencereden. Önüne çevirdi böyle baktı. Onlar belki yarım kaşık falan pilav kalmıştı. Hepimizin tabağında dolu dolu pilav vardı. Pilav yapmıştı bize erzaktan. Kimse sesini çıkartmadan oturdu o tencereden şu kadarcık pilavı yedi.
Yiyoruz vallahi yiyoruz.
Tamam biz bir takımız bir saat. Tamam geçecek. Vallahi
Yaptım işte, yaptım bu kadar.
Yasin olmasa aç kalırız.
2 haftadır karnımız aç. Yasin olmazsa balık da yok.
Yasin gerçekten her yemeğinden mutlu olayım diye bana da veriyor.
İyi ki bu adada gerçek Survivor kesinlikle Yasin.
I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder.